Bak Zaza dedim direkt böyle yapıyor.
Kendini çek kanka. Yarın kendi.
قولي جربوا حتى وليداتي نستمر عليه 3 أيام وإذا مو زين.
<laughs> والله الحمد لله حبيت اخابركم والله.
ما هو العام نفس الشيء قعدنا بيه ما عجبه، راح حاولنا بس المصاري. ما أنا قلت له زين كان ما أدري غدينا وجينا ما
Et justement, c'est ça avant là.
هسه هم حتى احنا ما آخر يوم.
يا ربي يساعد.
Bunlar kaybeder.
ترى ما احنا العام مو شكل 30 ريال ثلاث وجبات ما فتح حتى يوم محمد سيديه آخر يوم هم ما راد طيحها مليانة ما عنده قال 15,000 عراقي يعني الوجبة 5000. وأنا شنو هالسنة هم صعد
يعني غير 45 ما 3 أيام يعني.
اي جو اي صحيح.
Mescide girdim. Mescitte
Sarala بس لو بس.
Burası cennet.
Evet. La havle. Esselamu aleyke ya Habiballah. Esselamu aleyke ya ehli kubur. Esselamu aleyke ya Cennetül Baki. Ehli.
Ehli beyt.
Evet. Esselamu aleyke ya Cennetül Baki ehli.
Selamun aleyküm Ya Cennetül Baki.
Beyti. Esselamu aleyke ya ehli kubur. Esselamu aleyke ya Resulallah. Esselamu aleyke ya ya Allah.
Esselamu aleyküm
Esselamu aleyküm ya Habiballah. Esselamu aleyküm ya evveli ve ahiri.
Velhamdülillahi
Rabbil alemin.
El Fatiha
Salavat. Allahümme salli ala seyyidina ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. İyyâke na'budu ve nestaîn. İhdinas sıratal mustaqim.
Ashablarına ruhu şeriflerine.
Tadilat. Nereye gitsem tadilat benden önce gidiyor.
Biz burada mı namaz kılmıştık?
Yok.
Değil mi?
Buraya hiç gelmedik. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi. Burası Abdülaziz kapısı deniyor buraya.
Buraya mı?
Hı hı. 34. kapı. Burası 34. kapı.
Gülten abla, bunların üst katlarına oradan içeriden girip yerlerden giriyorlarmış ha, geçiyorlarmış.
Doğrudur.
Varmış işte. Bilenler gidiyormuş işte. Nasıl minareye gidiyor?
Bak şu kapıdan alacaklar demişlerdi, almadılar işte.
Burada mı namaz kılıp vedalaşıp gitseydik?
Yani otele yakın yerde namaz kılarız ya. Burası 30. kapı işte. Kadınlar aldıkları 29-30. kapı burası. Buradan Peygamber Efendimiz'e daha rahat gidiliyor. Abi Ebu Talip kapısı burası. Bu kapıdan daha rahat gidiliyor şeye, Ravza'ya.
Buradan mı giriliyor?
Tabii buradan giriliyor aslında.
O zaman burada namaz kılmamız daha eftal. Gel.
Kerahat girdi. Nereye namaz kılıyor? Kaç saat?
12'ye 10 var.
Şeyi namazı kılacağız ya, mescit namazıyla kerahatin alakası yok.
Olur mu kızım? Hiçbir namaz kırılmaz kerahatte. He?
20 dakika kala giriyor.
Olur mu? 40 dakika gene de.
40 mı 45 mi?
Giderek yiyelim.
Hadi yürü.
İyi bu. Bismillah. Değil mi? Soğuk değil mi?
Orası da kapanmış. Gel.
Su vereyim mi? Su vereyim mi?
Ver. Ama niye soğuk vermedin? Bir Sıcak bu.
Soğuk mu bu? Ama bu o da sıcak dedi. Bana iyi geldi. Şifa olsun.
Gel hadi.
Ya Şafi ya Kafi. Şu şeyimi alsana. Şunu üstüme örtsene. Şunu şunu. Boynuma dola.
Gel.
Tamam.
Hadi Solmaz Hanım, bir yer bul şimdi. Şurada var bak, ta şurada.
Öğleni de kılar çıkar mıyız yoksa?
Vallahi bilmiyorum hiç.
Ben bir arayacağım.
Ha, şurada var bak. Şurada var boş yer.
Nereden gideceğiz? Şu arkada da var.
Şuraya geçelim gel. Burası iyi. Tamam. Şunları evet, kapatıyorum. 13 dakikalık bir video oldu. Evet, bu video İstanbul'daki arkadaşlarımıza hediyemiz olsun. İnşallah onlara da buraya gelmek Allah'ın izniyle nasip olur inşallah. Hepimize nasip olur. Bir daha bir daha tekrarla. Burası vatanımız olur inşallah.
Amin.
İnşallah gönlümüzce Peygamber Efendimiz'e her daim ziyaret etmek bizlere her an nasip olur inşallah.
Amin. Amin.
Burası bizim vatanımız olur inşallah.
Amin. Amin. İnşallah. Amin.
Allah'ım buraya hizmet edenlere de, buraya gönülden sahih kalple hizmet edenlere de Allah iyilik versin, muvaffakiyet versin. Allah buralara, onlara her daim hizmet etmeyi ve hizmetlerini kolaylaştırmayı nasip eylesin.
Amin.
Kalben bize kötülük düşünmeden buraya hizmet edenlere Allah kolaylık versin. Ha. Bizlere de rahat hizmet etmeyi kolaylaştırsın. Evet, bizden şifa bekleyen hastalarımıza ve Çiğdem'in oğlu, Çiğdem'in oğluna da acil şifalar diliyorum. Bütün hastalarımıza acil şifalar diliyorum. Kalbi hasta olanlara, niyetleri hasta olanlara da acil şifalar versin inşallah.
Arkadaşlar.
Vatanımıza, milletimize hainlik düşünenlerin Allah oyunlarını bozsun inşallah.
Ayşenur'un evladı.
Evet. Fidan arkadaşıma, çok iyi niyetli bir insan o. Onların dünya ahiret bütün işlerine ve Nur Ocağı'ndaki Beyza'ya, Esra'ya, ondan sonra Zehra'ya, Zehra hocamıza, Emine hocamıza ve Nur Ocağı'ndaki bütün Nur arkadaşlarıma ve Gülseren ablama, Asuman'a ve Züleyha'ya, kız kardeşlerime, erkek kardeşlerime ve onların evlatlarına ve ailelerine, ümmeti Müslümana, aklıma gelmeyenlerin de, bana dua et diyenlerin de Rabbim iki cihanda dualarını kabul etsin. Dünya ahiret bütün işlerini kolaylaştırsın. Allah'ım onlara da burayı nasip etsin. Oğluma, kızıma, gelinime, torunlarıma iyilik ve güzellik nasip etsin. İnşallah onların işlerini, dünya ahiret işlerini kolaylaştırsın. Hastalıklarına şifa versin, dertlerine deva versin. Bütün dualarını kabul eylesin inşallah. Rabbim ne kalplerinde bir iyi niyet varsa, iyi niyet varsa bütün iyi niyetlerini kolaylaştırsın. Bütün dualarını kabul etsin. Gelinim Sibel'e kalbindeki bütün iyilikleri, güzellikleri ona ne istiyorsa Allah'ım ona yaşatsın. O, torunum Kaan'a ve Deniz'e dünya ahiret güzelliklerini yaşatsın. İnşallah onlara buraya gelmeyi, secdeye yüzünü sürmeyi, Allah'ını bilmeyi nasip etsin inşallah ve ümmeti Müslümanın bütün torunlarına, torunlarımıza güzellikler yaşatsın. Ülkemize güzellikler versin Rabbim inşallah. Ülkemizi yönetenlere işlerini kolaylaştırsın. Allah'ım hakkımızda iyilik düşünenlerin bütün iyiliklerini kolaylaştırsın. Kötülük düşünenlere kötülüklerine, oyunlarını bozsun inşallah. Allah'ım sağlık, sıhhat, afiyet, iki cihanda selamet nasip etsin bizlere inşallah. Amin, amin, amin. Peygamber Efendimizin şefaatiyle bizleri şereflendirsin. Onun sancağı altında gölgelenenlerin arasında bizlere de yer nasip etsin inşallah. Amin, amin. İnşallah bu dualarımın daha devamı Mekke'de de gelecek. Canım arkadaşlarım Sedef, Funda, sizlere de selametle selam gönderiyorum. Allah'ım sizlere de burayı nasip etsin inşallah. Daha aklıma gelen, gelecek olanlar da var. İnşallah onları da unutmadıkları hatırlayacağım tekrardan. <laughs> Emine, sana da buradan selam ediyorum. Sen de iki cihanda, biliyorum haca geleceksin ama sana da tekrar buradan selam ediyorum. Sen de iki cihanda yüzün gülsün. Allah'ım ne sıkıntın varsa gidersin.
Selam olsun sana arkadaşım. Allah emanet olun.